Evet çocuklar, bugün sizlere verdiğim Arı Türkçe kitabından sayfa 95 ve 96'daki ödevlerimizi kontrol ediyoruz. Hem de bütün bir dönem boyunca öğrendiğimiz şeyleri pekiştirmiş oluyoruz. Birinci soruyla başlayalım çocuklar. Aşağıdaki sözcüklerin eş anlamlarını yazalım diyor. İhtiyar, eş anlamlısı, yaşlı, kelime, sözcük, yıl, sene, hediye, armağan, isim, ad, kırmızı, al, doktor, hekimdi. Evet çocuklar, ikinci kısma devam edelim. Bu sefer de sözcüklerin zıt anlamlarını yazacağız. Önce, sonra, siyah, beyaz, dolu, boş, kalın, ince, sıcak, soğuk, evet, hayır. Bu kadar. Üçüncü sorumuza geçelim. Şimdi aşağıdaki sözcüklerin eş anlamlılarını cümle içinde kullanalım diyor. Cümleleri herkes kendine göre oluşturmuştur. Ama ben kelimelerin eş anlamlarını sizler için yazacağım. Siz de onları da doğru kullanıp kullanmadığınızı kontrol edin. Beyazın eş anlamlısı aktı. Ak içinde ak içeren bir cümle kurmanızı istemişti. Vakit zamandı. İçinde zaman kelimesinin geçtiği cümleleri oluşturmanızı beklemişti. Devam ediyorum. Tabiat eş anlamlısı doğaydı. İçinde doğa olan kelimeyle cümle oluşturmanızı beklemiştim. Devam edelim. Rüya düştü. İçinde düş kelimesinin geçtiği bir cümle kurmanızı istemişti kitabımız. Umarım hepsini doğru yapmışsınızdır. Bunu çok kötü yazdım. Bir daha yazayım sizler için. Düş. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Bu sefer de sözcüklerin zıt anlamlarını cümle içinde kullanalım diyor. Yine ben sadece zıt anlamlarını yazacağım. Siz cümlelerinizi kendinize göre en güzel cümlelerinizi yazabilirsiniz. Ama dikkat etmeniz gereken bir şey var. Zıt anlamlarını kullanmanızı istiyor. Yani giriş değil, çıkış, sağlam, çürük, Devam edeceğim. Bir saniye. Hemen yazıyorum. Cesur, korkak. Bunların içinde olduğu cümleler kurmanızı istemiştik. Zaten sizler en güzel cümleleri kurmuşsunuzdur. Buna en ufak bir şüphem yok. O yüzden buraya da geçiyorum. 96. sayfadayız. Aşağıdaki söz dizilerinden cümle olanların kutusunu boyayalım diyor. Cümle olabilmesi için bir metnimizin sonunda iş, oluş, hareket bildiren bir kelime olması gerekiyordu. Yani ben buraya bir cümle değildir ama ben buraya geldim deseydi cümleydi. Bu cümle değildir. O yüzden boyamıyorum. Çiçekleri suladık. Evet, bu bir cümledir. 2. Basket attım. Evet. Yeşil. Hayır. Kırmızı elma alır mısın? Evet. Gördüm. Evet. Bazen söz dizilerimiz, cümlelerimiz tek kelimeden de oluşabiliyordu iş oluş hareket bildirdiği sürece. Şimdi devam edelim çocuklar. Ay, uzaklaştım. Aşağıdaki görsellerle ilgili kurallı cümleler yazalım. Kurallı cümlelerde çocuklar iş, oluş, hareket bildiren kelimelerimiz cümlenin sonunda yer alıyordu. Birinci resmimize baktığımız zaman çocuk çok gülüyor. İkinci resme baktık. Kitap okuyor. Kız kitap okuyor. Diğer resmimize bakalım. Çocuk bisiklet kullanıyor. Diğer resmimize bakalım. Çocuk fidan dikmiş. Diğer sorumuza bakalım. Çocuk ip atlıyor gibi. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki cümlelerden kurallı cümle olanları işaretleyelim diyor. Kurallı cümlelerimiz neydi çocuklar? İş, oluş, hareket bildiren kelimelerimiz cümlenin en sonunda yer alıyordu. Uçurtmamı uçuralım beraber. Hayır, kurallı bir cümle değildir. Ama eğer deseydi ki uçurtmamı beraber uçuralım deseydi kurallı bir cümle olurdu. Çünkü uçuralım burada. Devam edelim. Benim de resmimi yapar mısın? Evet, kurallı bir cümle çünkü yapar mısın sonda. Çıkardı atları ahırdan. Bakın çıkardı burada. O zaman kurallı bir cümle değildir. Ezgi parasını boşa harcamaz. Evet, kurallı bir cümle. Kitapları dizdik rafa. Kantinde sıra vardı. Evet. Kendimi yorgun hissediyorum. Evet.
Şimdi son sorumuza geçelim. Aşağıdaki kuralsız cümleleri kurallı olarak tekrar yazalım diyor. Kuşlar uçtu birlikte. Kurallı hale getiriyoruz. Kuşlar birlikte uçtu. Nokta. Yazabilirsin daha güzel. Daha güzel yazabilirsin. Nokta. Seviyorum matematik dersini. Matematik dersini seviyorum. Nokta. Erikleri toplayacağım ağaçtan. Erikleri ağaçtan toplayacağım. Ya da ağaçtan erikleri toplayacağım. Evet çocuklar, bugünkü ödevimiz bu kadar. Umarım hepsini doğru yapmışsınızdır. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.